Şimdi Peygamberimiz zamanında Ramazan nasıl ifade ediliyordu? Birkaç hadisle, birkaç örnek olayla ifade edebilirsek.
Evet. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü
Yani mesela nasıl karşılıyorlardı Ramazan gelişi, ondan sonra iftarlar.
çok, evet, heyecanla karşılanıyor.
Evet.
Yani Ramazan, evet, heyecanla karşılanıyor.
Önce bir hilal gözleniyordu değil mi?
Çünkü dediğim gibi yani böyle bereketin yoğun olarak yaşandığı bir ay olduğu için çok heyecanla karşılanıyor ve Ramazan ayının başlayıp başlamadığı tespiti, Ramazan hilalinin tespitiyle ilgili gözlemlerde bulunuluyor ve ilk günden itibaren ilan ediliyor. Ve oruç tutulması ile ilgili, orucun adabı ile ilgili, nasıl tutulması ile ilgili Peygamber Efendimiz ashabına bunu anlatıyor. Şu husus önemlidir. Yani oruç, ibadet, teravih, yoğun bir ibadet, yoğun bir yaşantı olmakla beraber hayatın rutini de terk edilmiyor. Hayat olduğu gibi de devam etmiş. Yani el etek çekelim, el etek çekelim, yaşamayalım şeklinde yok öyle bir şey.
Bir ay ruhban gibi yaşayalım. Yok. Yok öyle bir şey.
Bakıyoruz birçok
Ramazan'a denk gelmiş.
gazve, siz tarihçi kimliğinizle, evet, birçok gazve şeyde yaşanmıştır.
Mekke'nin fethi bile Ramazan'a denk geldi. Ramazan.
Ramazanlarda yaşanmıştır. Meşhur Tebük Seferi, belki İslam tarihi, belki yani katılım açısından birçok, neredeyse bilmiyorum yani sayısı 15 binden fazlaydı.
Meşakkatli bir sefer.
Yani o kadar sahabenin iştirak ettiği o sefer de Ramazan ayında olmuştur. Ve dolayısıyla Ramazan fıkhı da oluşmuştur. Şimdi Ramazan'ı olabildiğince yaşamaya çalışmış, olabildiğince yaşamış ve bunu yaşarken hayatın gerektirdiği aktiviteler de ne yapılmamış, terk edilmemiştir. Yani o zamanki şartlarda mesela cihat, gazveler, seriyeler özellikle Ramazan ayında terk edilmemiştir ve bunlar da yaşanmıştır.